Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Yasak Elma Medyapım imzalı ilk bölümü on dokuz Mart iki bin on sekiz tarihinde yayımlanan, yönetmenliğini Ece Erdek Koçoğlu'nun, senaristliğini Melis Civelek'in yaptığı dram ve komedi türündeki Türk televizyon dizisidir. Dizinin oyuncu kadrosunda Şevval Sam, Eda Ece, Biran Damla Yılmaz, Sevda Erginci gibi isimler yer almaktadır. Biz de dizideki oyuncuların estetiksiz hallerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Sevda Erginci, üç Ekim bin dokuz yüz doksan üç İstanbul doğumludur. Şu anda yirmi dokuz yaşındadır. İlk kez iki bin on iki yılında Koyu Kırmızı dizisinde Ayşe karakterini canlandırmıştır. iki bin on üç yılında Karagül dizisinde canlandırdığı karakterle ünlenmiştir. Ardından Veda, Hayat Bazen Tatlıdır, Ver Elini Aşk, Yasak Elma, Sevgili Geçmiş, Uyanış Büyük Selçuklu, El Kızı, Seni Kalbime Sakladım gibi yapımlarda da oynamıştır. Sinemada ise Uzaklarda Arama, Cenazemize Hoş Geldin gibi yapımlarda oynamıştır. Biran Damla Yılmaz, yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi İstanbul doğumludur. Şu anda yirmi beş yaşındadır. Oyunculuk kariyerine iki bin on üç yılında başlayan Yılmaz, konservatuvarda okumuştur. iki bin on beş iki bin on sekiz yıllarında Kırgın Çiçekler dizisinde Eylül karakterini canlandırmış, bu karakterle ünlenmiştir. Bunun dışında Muhteşem Yüzyıl, Yasak, Beyaz Yalan, Can Evim, Baraj gibi yapımlarda da oynamıştır. Melisa Doğu, on dört Şubat bin dokuz yüz seksen bir İstanbul doğumludur. Şu anda kırk bir yaşındadır. Henüz on dört yaşında modellik ve oyunculuk yapmaya başlamıştır. Türkiye'de podyuma çıkan en genç modeldir. Mimar Sinan Üniversitesi Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Tiyatro bölümünü kazandıktan sonra modelliği bırakmıştır. Oyunculuğunun yanı sıra eğitmenlik ve oyuncu koçluğu da yapmaktadır. Bugüne kadar Şöhret, Doktorlar, Avrupa Yakası, Geniş Aile, Yıldız Masalı, Kötü Yol, Yalan Dünya gibi yapımlarda da oynamıştır. Nehir Erdoğan, on altı Haziran bin dokuz yüz seksen İzmir doğumludur. Şu anda kırk iki yaşındadır. Dizide konuk oyuncu olarak Julia'yı canlandırmaktadır. İlk kez iki bin iki yılında Koçum Benim dizisinde Pelin karakterini canlandırmıştır. iki bin dört yılında Yabancı Damat dizisinde canlandırdığı Nazlı karakteriyle ünlenmiştir. Bunun dışında Tatlı Bela Fadime, Ay Işığı Avukatlar, Aşk Bir Hayal, Son, Reaksiyon, Fi, İkizler Memocan, Benim Adım Melek, Sana Söz gibi yapımlarda da oynamıştır.
Şebnem Dönmez, on yedi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört Almanya doğumludur. Şu anda kırk sekiz yaşındadır. iki binlerde dizi ve sinema dünyasındaki başarılarıyla gündeme gelmiştir. Televizyon dünyasında birçok yarışmanın sunuculuğunu yapmıştır. Sinemada ise Kolay Para, Neredesin Firuze, O Kadın, Vali, Çakallarla Dans, Son Yaz, Zemheri, Avlu, Medcezir, Kuzey Güney, Yalan Dünya, Küçük Sırlar, Eşref Saati, Ölümsüz Aşk, Aslı ile Kerem, Eyvah Kızım Büyüdü, Şans Melekleri, Üç Kişilik Dünya, Kulaktan Kulağa gibi yapımlarda da oynamıştır. Eda Ece Uzunalioğlu, yirmi Haziran bin dokuz yüz doksan İstanbul doğumludur. Şu anda otuz iki yaşındadır. İstanbul Bilgi Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezundur. İlk kez Hayat Bilgisi dizisinde Sude karakterini canlandırmıştır. iki bin on bir iki bin on dört yıllarında Pis Yedili dizisinde canlandırdığı Günçiçek karakteriyle ünlenmiştir. Bunun dışında Bez Bebek, Adını Feriha Koydum, Beni Böyle Sev, İlişki Durumu Karışık, Maske Kimsin Sen, Mahpeyker Kösem Sultan, Kızım İçin, Kocan Kadar Konuş, Görümce, Mahkumlar, Yol Arkadaşım, Deli Dumrul, Deliha, Feride gibi yapımlarda da oynamıştır. Yüksek izlenmeler alan diziler ve filmlerde oynamış olan Eda Ece'nin yer aldığı sosyal sorumluluk projelerinden ve dizilerden ödülleri bulunmaktadır. Emre Kızılırmak, dokuz Mart bin dokuz yüz seksen üç Ankara doğumludur. Şu anda otuz dokuz yaşındadır. İlk kez iki bin dokuz yılında A T V'de yayınlanan Aşk Bir Hayal dizisinde Altay karakterini canlandırmış, bu karakterle ünlenmiştir. Ardından Dedektif Memoli, Kara Para Aşk, Bir Deniz Hikayesi, Hekimoğlu, Alparslan Büyük Selçuklu, sinemada ise Peri Masalı, Arap, Aşk Masalı, Fuat gibi yapımlarda oynamıştır. Ayrıca iki bin yedi yılında Türkiye Modellik Yarışması'nda ikinci olmuştur. Erkek Güzellik Yarışması'nda dünyanın en iyi podyum mankeni seçilmiştir. Çocukluğu İzmir'de geçen Kızılırmak, üniversite için Eskişehir'e giderek Anadolu Üniversitesi Spor Akademisi Rekreasyon Bölümünden mezun olmuştur. Yasak Elma dizisine sonradan dahil olmuş Selim karakterini canlandırmaktadır.
Barış Aytaç sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen beş Ankara doğumludur. Şu anda otuz yedi yaşındadır. Barış'ın oyunculuğa olan tutkusu T E D Ankara Koleji'nden okuduğu yıllarda başlamıştır. Daha sonrasında Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Oyunculuk bölümünü kazanıp eğitimini tamamladıktan sonra mesleki kariyerine yavaş yavaş adım atmıştır. Rusça tercümanlık yapan anne ve babası Ankaralıdır. Ayrıca bale okuyan bir kız kardeşi vardır. Televizyonda Kalp Atışı dizisinde canlandırdığı karakterle ünlenmiştir. Bunun dışında Evlerden Biri, Deli Bal, Aramızda Kalsın gibi yapımlarda da oynamıştır. Türkdeniz Şevval Sam, on bir Kasım bin dokuz yüz yetmiş üç İstanbul doğumludur. Şu anda kırk dokuz yaşındadır. Türk oyuncu ve müzisyendir. İlk kez bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan yedi yıllarında T R T bir'de yayınlanan Süper Baba dizisinde Derya karakterini canlandırmıştır. iki bin iki yılında Gülbeyaz dizisinde canlandırdığı Gülbeyaz Dursunoğlu karakteriyle ünlenmiştir. Bunun dışında Feride, Karaoğlan, Müjgan Bey, Derman, Acayip Hikayeler, Muhteşem Yüzyıl, Kara Kutu, Bodrum Masalı, Gönül gibi yapımlarda da oynamıştır. Sinemada ise Paranın Kokusu, Kafe, Siyah Beyaz, Yüreğine Sor, Sen Olmak, Yaşamın Kıyısında, Martılar ve İstanbul, Ziyaret gibi yapımlarda oynamıştır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.